Merhaba, ben Aleyna. Burası Şehit Hatip Çağlar Anadolu Lisesi. Okulumuz 2018 yılında bu ismi almıştır. Okulumuzda 61 öğretmen ve 1228 öğrenci eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuzun bahçesini görüyorsunuz. Öğrenciler beden eğitimi dersindeler şu anda.
Merhaba, ben Nüpelda. Burası okulumuzun giriş ve yönetim katı. Burada okulumuzun adını veren Şehit Hatip Çağlar Köşesi görüyorsunuz. Burası idari işlerin yürütüldüğü alan.
Müdür yardımcımız Aydın öğretmenimiz velilerle görüşüyor. Merhaba, ben Dilara. Burası da okulumuzun kantini. Yemek aralarımızı burada geçiriyoruz.
Merhaba, ben Gamze. Burası da okulumuzun spor salonu. Beden eğitim derslerimizi burada yapıyoruz. Nisa öğretmenim derse giriyor. Burası da toplantı salonumuz. Evet, sınıflarımızdan birini görüyorsunuz. Mahmut öğretmenim ders anlatıyor şu anda.
Öncelikle herkese merhabalar. Benim adım Muhammed. Bugün sizlere okulumuzun koridorunu ve öğretmenler odasını tanıtacağım. Okulumuzun koridorları uzundur ve belirli saatlerde her gün düzenli olarak temizlenmektedir. Sağda gördüğünüz üzere bilim insanlarımız bulunmaktadır ve yanında da periyodik sistem gözükmektedir ve üçgenler de burada. Daha sonrasında sola döndüğümüz zaman öğretmenler odamız bulunmaktadır. Öğretmenler her teneffüs zili çaldığında buraya gelip ya öğrenciler hakkında sohbet ederler ya da dinlenirler.
Merhaba, ben Havva Çakır. Burası okulumuzun yabancı dil sınıfı. Şu an içeride ders var, o yüzden giremiyoruz. Burası da kütüphanemiz. Burada vakit geçirmeyi çok seviyoruz.
Ve okulumuzun müdürü Sayın Abdülkadir Arca. Okulumuzun tek kadın müdür yardımcısı Seda Nur öğretmenim.